Derinlemesine bir top. Etkili geliyor Kartalspor. Kontrol başarılı. Bir vuruş, top ağlarda ve gol. Buğra Serhat Güneş ile tekrardan beraberliği sağladı Kartalspor. İşte ekranda. Buğra hareketlendi fakat savunmada Samet araya girdi, topu kazandı derken Buğra çok şık sıyrıldı rakibinden. Buğra yerde kaldı. Devam edin.
Sağ kanattan ilerlemek istiyor Kartal. Şimdi bir atak şansı. İçeriye girdi. Verdi pasını. Kaleci Hamza.
İyi döndü oradan. Tolga. Tolga gidemedi. Defansın arkasına doğru. Buğra. Buğra attı önüne Buğra. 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 Ümit çok iyi bir müdahaleyle. Görkem diyor. Bir o kalede bir bu kalede iki pozisyon üst üste. Buğra. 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 Düzeltti Buğra. Buğra'nın şutu Mert'te kaldı. Mert.
Top kaptandan. Şimdi Buğra. Buğra yerden oynadı Ufuk. Sol tarafa doğru pas. Etkili geldi Kartalspor. Doğa. Ceza sahasına doğru orta. Vuruş kaleci İnanç. Gol. Pas Ufuk'tan Hüseyin. Savunma arkasına ceza sahası Buğra. Buğra kaleci geçti. Vuruşunu yaptı. Direkt üzerinde müdahale. Savunmanın müdahalesi. O bölümde Buğra. Hayli kızıştı grup. Bölgesel amatörlükte tekrar Buğra. Buğra sıyrıldı rakibinden, şut açısı aradı.
Özsoy Prodüksiyonuz. Abi isterseniz patronun yani kuzenimin numarasını verin. Konuşun. Ben için istemiştim.
Kez daha Kartalspor topu kazanıyor. Hüseyin döndü sağ tarafa Buğra. Onu Furkan karşılıyor. Buğra iki oyuncudan sıyrıldı. Ceza sahası içine doğru gönderdi.
Girdi ceza sahasına. Ortası içeri. Bir kafa vuruşu, top ağlarda ve gol. 72. dakikada golü buldu Kartal. Top kaybı geldi Buğra. Şimdi sol kanada derinlemesine bir top. Görkem hareketlendi. Bilal.
Topu havalandırdı. Enis baskı yapıyor. O baskıdan topu çıkarttı Kartal. Oynayın dedi maçın hakemi. Yatarak müdahale var.
Görkem. Sol kanattan etkili geliyor Kartal. Çaprazdan vuruş.
Halit Spor derken top kaybı geldi. Şimdi bir kontra atak şansı etkili geliyor Kartalspor. Buğra Serhat Güneş çevirdi içeri. Ufuk vuruşunu yaptı. Savunma girdi araya. Atak Görkem tekrar Buğra. Buğra çevirdi içeriye. Berkaycan vurdu. Savaş kafayla indirdi. Buğra yerde kaldı. Penaltı noktasını işaret etti mücadelenin hakemi. Yapılan müdahalede var Görkem'e. Baskı sonuç verdi, topu kazandı Halit Spor derken onlardan da bir top kaybı. Buğra sıyrıldı rakibinden. Kendi gidiyor Buğra. Girdi ceza. Serhat karşılamıştı. Atak sürüyor Buğra. İlk rakibinden sıyrıldı. İkinci rakibinden de sıyrıldı. Buğra pasını da aktardı. Ufuk kontrol edemedi. Tor derinlemesine bir top. Buğra Serhat Güneş sıyrıldı ilk rakibinden, yerde kaldı. Şimdi Buğra.